Merhaba arkadaşlar. Basic kodlama dersimizin dersinden herkese merhaba. Bugünkü dersimizin konusu stringler. Stringler Python'da çift veya tek tırnak arasında yazdığımız her şeydir. Çift veya tek tırnak arasında bir sayı da yazsak, bir yazı da yazsak Python bu değişkenimizi bir string yani yazı olarak alacaktır. Mesela çift tırnak içine 3 veya 35 veya 3.2 yazdığımızda Python bunları integer veya float almaktansa string yani yazı olarak alacaktır ve onlarla geçen dersimizde gördüğümüz aritmetik işlemleri yapamayacağız. Biz bu dersimizde i değişkenimize Wisharedom 1 adın şeklinde bir string atadık. Ve stringlerle yapabileceğimiz ve işlerimizi bayağı kolaylaştıran Python'ın birkaç özelliği var. Stringlerdeki her elemanı, yani her karakteri Python bir eleman olarak görmektedir. Ve string değişkenimizin yanına kareli parantezler arasında herhangi bir sayı yazdığımızda, mesela 1, 2, 3, 4 diye bir sayı yazdığımızda o string'in kaçıncı elemanını yazdıysak o elemanını gösterecektir, çağıracaktır Python. Bilmemiz gereken çok önemli kısa bir şey var. Stringlerin elemanları Python'daki her eleman kümesi gibi sıfırdan başlamaktadır. Yani Wisharedom 1 adlı stringimizin sıfırıncı elemanı W'dur. I harfi Wisharedom'un birinci elemanı sayılmaktadır. Ve eksi birinci elemanı sondan ilk eleman anlamına gelmektedir. Yani print i eksi 1 yazdığımızda biz 1 sayısını, yani 1 sayısını string olarak göreceğiz. 3 yazdığımızda da aynı şekilde 0, 1, 2, 3 diye gittiğimizde H harfini bastıracak Python bizim için. Python'ın stringlerle işlerimizi çok daha kolaylaştıran bir iki tane daha özelliği var. Mesela biz üçüncü elemandan beşinci elemana kadar olan stringimizin elemanlarını bastırmak veya çağırmak istiyoruz. Köşeli parantezimizin içine nokta, iki noktayla ayırarak 3, 2.5 yazdığımızda 3 dahil olmak üzere lakin 5 dahil olmamak üzere stringimizin elemanlarını yani 3. ve 4. elemanlarını çağıracaktır. Stringimizin 3. elemanı H'tı, 4. elemanı da A. O zaman Python burada bize HA çıktısını verecek. Python biz buradaki ara hani birinci ve 8. elemanı çağırırken bir bir gitmek istemediğimizde de bize yardımcı olabiliyor.
İlk iki noktadan sonra koyacağınız ikinci iki nokta sizin step sayınızı, yani birinci bir burada start, 8 stop, 2 ise step oluyor. Yani burada 1'den 8'e kadar 8 dahil olmamak üzere elemanları ikişer ikişer atlayarak, yani birinci elemanı, üçüncü elemanı, beşinci elemanı ve yedinci elemanı bastıracak bize. Onlar da I, H, R ve D harfleri oluyor. Biz peki tüm elemanları çağırmak istiyoruz. Hani direkt <laughs> neden assign etmiyoruz i'yi bilmiyorum ama <laughs> paşa gönlünüz tüm elemanları tek seferde çağırmak istiyor. Ama bunu belirtmek de istiyor. O zaman sadece iki nokta koyduğumuzda Python bizim için i string'inin tüm elemanlarını, hani Wisharedom 1'i direkt olarak bastıracak. Biz tüm elemanları tersten yazdırmak istiyoruz. Şimdi step'imiz 1 değil de eksi 1 olursa hani tahmin edebileceğiniz gibi eksi 1, eksi 1, eksi 1 olarak gidecek. Ve Python bize burada Wisharedom 1'i tersten yazdırmış olacak. Bir moderative Japonca gibi oldu. <laughs> Peki biz 3 üstteki kodumuzda, yani print i 1 8 2'de yaptığımız gibi tersten sayarken de eksi 2, yani ikişer ikişer, ikişer ikişer tersten sayabilmekteyiz. Ve elimizde olan string'in, diyelim ki bilmediğimiz, hani uzunluğunu bilmediğimiz bir string var veya uzunluğunu sayarak öğrenmek istemiyoruz. Len fonksiyonunu kullanarak len i yazdığımızda, len parantez içinde i yazdığımızda bize i string'inde kaç eleman olduğunu, yani i string'inin uzunluğunu verecektir. Wisharedom 1'in uzunluğu 11. 11 tane karakter bulunuyormuş. Wisharedom 1 yani i değişkenimizde. Şimdi ilk dersten beri söylediğimiz değişken tipleri string, integer ve float. Python'da birkaç tane daha değişken tipi var kullanacağımız. Ve biz bir değişkenimiz var veyahut elimizde bir şey var. Ve biz bunun hangi tip değişken olduğunu öğrenmek istediğimizde de len komutu gibi farklı bir komut olan type komutunu kullanabiliyoruz. Type i yazdığımızda bize i değişkeninin hangi değişken tipinde olduğunu gösteriyor. Gördüğünüz gibi i değişkenimizin class'ı string'miş. Kısa bir anekdot. String'ler str, integer'lar int ve float'lar direkt olarak float olarak gösteriliyor.
Son olarak şunu söylemek istiyoruz. Eğer bir değişkenin, bir string'in veya bir listenin eleman sayısından daha büyük bir değer yazarsanız, ekrana yazdırmak isterseniz hatayla karşılaşacaksınız.
Print i köşeli parantez. Biraz önce görmüştük ki bizim stringimizin uzunluğu 11. Eğer buraya 12 yazarsam hatayla karşı. String index out of range hatasıyla karşı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.